Evet, bu bölümde Galatasaray Sivas maçını konuşacağız. Galatasaray 2 maçta 5 puan kaybetti hocam.
Eyvah eyvah.
Çok ağır darbe aldı bence.
Ağır darbe aldı, evet.
Yani bir de hatırlıyoruz burada kağıt üzeri Ankara Gücü maçı alır mı alır dedi.
Seni kızdıracak kadar darbe aldı yani.
Bizlik çok zor. Öyle kağıt üzeri gözüken maçlarda
Aynen.
Biz demedik hoca, Erman Hoca dedi.
ben dedim evet dedim çok zor olur dedim öyle yenmesi. Dediğimiz gibi de çıktı. Sivas maçını 2-2 yani o da iyi oynadı aslında bakarsan. Çok pozisyon vermeden Ankara Gücü'nden daha ileride o maçta.
Ben orada iyi oyun, yani Sivas maçını iyi oynadım. Yani Ankara Gücü maçında çok kötülerdi ya.
Ama sonuçta yine yenemedi. Kendi evinde oynadığın şey.
Bence bu puan kayıpları Fatih Terim'e yazar. Kadro tercihlerinden dolayı.
Oo, ilk Galatasaraylı. Fatih Terim eleştiri yaptı.
Ama yok doğru diyor.
<laughs>
Ben de şimdi bak
Neden?
Oo, ikinci Galatasaraylı.
yok ikinci Galatasaray değildi bak şimdi bak ben.
<laughs>
Fatih Terim'e yazar abi.
Şimdi ben bugün
Bir şey söyleyeceğim ama harbiden bak.
Yırt şunu, çıkar altından şu
Fenerbahçe
Bir şey söyleyeceğim.
formayı görelim artık ya.
hayır bak şimdi bak bugün Fenerbahçe seyrettim.
Hocam harbiden hiç eleştiremiyorlar adamı ya.
Ama bak ben buraya neden katılıyorum? Bugün şimdi ama bak
Bunu bilmeyen var yok ki kanka eleştirmeyen yani.
Kanka adam çim dedi, toprak dedi, her şeyi dedi
Gökhan her şey aynı.
Hakem dedi, rüzgar dedi, bir
ya.
Ama bak Gökhan.
futbolcu evet kötü oynuyor dedi. Buna dedi benim sorumluluğum dedi, bitti yani.
He.
Gökhan bak şimdi.
Ondan sonra yine olayı değiştirdiler.
Ama bak şimdi Fenerbahçe mesela bugün bir kadro çıktı ilk 11'de bakıyorsun. Doğru diyorsun olabilir. Hani ben bana kalsa orada bir Mert Hakan belki oynar mı oynamaz mı diye düşünüyorsun. Abi Galatasaray'da bir kadro çıkarıyor hoca. Hani 3-4 isimde harbiden soru işareti. Bir yedeklere bakıyorsun. Anlam veremiyorsun. Artık hoca neye göre rotasyon motasyon moda oldu biliyorsun.
Taylan olması lazım dedik. Taylan'ın olması da işe yaradı Sivas maçında.
Oynar tabii canım. Çocuk ne güzel
Tabii canım, Taylan
Taylan oynar bu
top oynuyor yani.
iyi oynuyor.
takımda.
Haftalardır güzel.
Ama
Ama Gedson'u 3 haftadır oynuyorsun. Bir katkısı yok.
aynen.
Onu niye kesemiyorsun?
Gedson'u kesin.
Şimdi geçen hafta Emre Kılınç, bakın Emre
Yedini niye kestin?
Emre Kılınç iyi oyuncu.
Kılınç geçen hafta o golü kaçırdığı için kesik yediyse 2-3 hafta Emre Kılınç'ı unutun.
Oynar mesela oynatmıyorsun.
Kamil bir şey söyleyeceğim sana. Keremler, Emreler, Taylanlar, Olcanlarla puan alıyordu Galatasaray zaten takır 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 gidiyordu. Yani bu çocukları niye kesti ki bunlar anlamadım ben yani. Bu
Ya bilmiyorum bazen
Kerem
ne günahları var yani.
yoruluyor mu acaba oyuncular bilemiyoruz ki.
Rotasyon mu yapıyor, oynatmak mı istiyor?
bana göre Kerem daha fazla süre alması lazım. Emre Kılınç'ı da 2-3 hafta unutun, ben size söyleyeyim. O pozisyonu kaçırdık.
Moruk oyuna girdi, oyuna girdiler mi de ya atıyorlar ya kaçırıyorlar ha.
Yalnız ben mesela bu hafta mesela ben son maçta Sivas maçında Onyekuru'yu çıkarmazdım mesela.
Tabii canım.
Kesinlikle. Hele de o baskıda.
O bir pozisyon vardı, hatırlıyor musun abi?
Ha. He bu götürdü.
Ceza sahası içindeki.
Aynen. 4 kere uğraştı adam.
Yok he bu gitti o taraftan.
Mücadeleyi gördün değil mi hocam?
Hayır bir de ama bir de ondan önce yani 5-10 dakika sırf Onyekuru oradan top götürüyor.
Kaptırıyor bir de alıyor vuruyor. Kaptırıyor bir de alıyor vuruyor.
Onu çıkardı mesela. Allah Allah diyorum hani.
Yoruldu diye düşündü galiba. Bir de geçen hafta iyi oynamadı.
Ama abi oradan zorluyor ama yani iyiydi ama mesela Sivas maçı tam böyle 2-3 kere bindirdi oradan atak pozisyon son vuruş yapamadı başka ama zorladı oradan.
Ondan önceki hafta da iyi oynamadı Onyekuru.
Onu aldı birden oyundan. Yani
Ya Galatasaray açısından Sivas maçında ben bilmiyorum şimdi erken bir şey demek istemem ama Falcao'yu kazandı gibi duruyor.
Ya şimdi sen şimdi Mustafa gelince sen kimi oynatacaksın?
Mustafa korkusu geldi galiba Falcao'ya.
Falcao oynatacaksın, Mustafa mı oynatacaksın abi?
Ya bu Falcao kötü oyna yani mesela her oynadığı zaman aslında çok mücadele eden bir adam.
Attığı gol de çok bir gol ama. Harika gol.
Dikkat ediyorsanız. Yani bayağı koşuyor. Böyle bu adam Falcao oynadı ama ne kadar kötü oynadı diyeceğimiz bir adam değil. Mücadele ediyor. Bu o attığı gol tam Falcao klasında bir gol yani. Ayak içi köşeye dönerek.
E kanka adam
Müthiş bir
Pozisyonlarını işte.
aylardır dünyanın parasını alıyor yani.
gol yani. Ya tabi sakatlık sıkıntı işte.
Utanıyor Arda artık yani. Çıksın bir oynasın.
Yani buna kim sakat geldiyse zaten sıkıntı.
Sakatlık sıkıntı.
Aynen.
Yani bilerek aldıysa mesela bizim biliyorsun transferimiz İrfan Can bilerek sakat aldık. Biz Tolga Ciğerci'yi bilerek sakat aldık. Fatih Hoca ne dedi? 4 günde bir iğneyle oynuyor dedi. Yani biz o adamı bilerek aldık. Yani suçlu biziz. Ama Falcao bilerek alındıysa hesabını yönetim verir.
O bilerek alınmamıştır da ama
E bir de onun arasındaki maaşları da dağlar kadar fark var.
Ankara Gücü maçında Arda ile oynamazsın abi. Arda ağır kalıyor. Tamam, saha içinde liderlik yapabilir ama ağır kalıyor.
Lider ama
ya o maçta şimdi yani gerçi tartışılır. Verilen pozisyonlar, penaltılar yani şeydi yani böyle.
İki takım adam.
Abi yani
penaltı penaltıydı hoca ya.
Çok çok değişik bu kararlar var o maçta.
hayır maç genelinde böyle
Ankara Gücü maçını diyor.
Ankara Gücü maçı ha.
Ankara maçı. Ankara maçı genelde harbiden böyle pozisyonlar, hakemler
Ya kötü kötü oyuna kötü hakem de gelince zaten
aynen yani şeydi. Bir de Ankara Gücü'nü tebrik etmek lazım. Düşme oynuyor. Hani puan aldılar oradan ama Galatasaray için işte bu iki maçlık periyot çok kötü geçti.
ya şimdi bundan sonra kaybetme lüksü yok bu saatten sonra. E zaten iyi oynayamıyorsun.
Öyle bir şans yok ama.
E zaten de iyi oynayamıyorsun.
Ya vallahi işte
Valla Galatasaray 2 maçta 5 puan kaybetti.
O zaman ne yapacak Fatih Hoca? Oturup
Fenerbahçe 3 maçta 5 puan kaybetti hocam.
hayır ben şimdi zaten şimdi bu
Yani bunların durumu harbiden çok iyi değil. Ama biz seninle 2 hafta önce ne dedik Gökhan'ın gelmediği programda? Bu ikisi de kötü dedik.
biz dedik ikisi kötü yok.
Yani Hatay'da daha iyi dedik.
Ben
Alanya'da daha iyi dedik. Beşiktaş zaten önde gidiyor dedik.
evet. Bu işi Sergen Hoca iyi yapıyor biliyor musun? Hani bu rotasyon rotasyon dinlemiyor fazla o. Abi adam kaç maçtır Rozi'yi oynatıyor, Sosa'yı
Tabii canım.
ama yok ki zaten yok.
oynatıyor, Atiba'yı oynatıyor. Ya öyle yok değil mi? Var. Adam oynatmıyor abi.
Ama o da oynuyor ama.
Bizde rotasyon fazla yok mu?
Tamam sen oynatıyor diyorsun da o adam da oynuyor ama.
Hayır. Ama aynı adamlar oynuyor genelde hep.
Yani koşuyor, mücadele ediyor, topa kelleyi sokuyor yani. Sen bugün Gökhan'ı gördün mü? Ya ne top oynadı çocuk hocam.
Ha, koşuyor.
Trabzon maçında ne top oynadı yani bu çocuk da yazık yani.
Aynen.
30 küsur yaşında adam. Biraz da 20'likler koşsun.
Bak şimdi bırak. Abu Bakar hep oynuyor. Larin oynuyor abi bakın.
Tamam hoca işte Galatasaray
He, oynatıyor diyorsun, oynuyor.
Ama ben şimdi Galatasaray'da ne oldum?
şimdi hoca bir şey soracağım.
Solda oynuyor.
Sağ bek Yedlin'i dışarıda bırakmışsın.
O açlık güzel, o açlık var ya.
Lines oynadı herhalde.
Yani
Solda Saracchi'yi hafta sonu oynadı galiba. Bilmiyorum orada bir şey oldu.
aynen.
Taylan 3-4 hafta hiç düşünülmüyor. Hep yedek yiyordu. İlk 11 oynatıyorsun. Etebo iyi oynadı bence son maçlarda. Hani galip de gelmese iyi oynuyordu Kestin. Bilmiyorum ben bir
Aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık bu kadar çok futbolcu arasında.
Hoca şimdi bir şey diyeceğim. Galatasaray ilk yarı iyi oynuyor muydu?
oynuyordu normalde.
Oynuyordu.
Niye iyi oynuyordu? Rotasyonu fazla yoktu.
Yaptı ama şimdi işte fazla
Ama
İşte niye
yapıyor.
kendiniz kaşınız.
yaptı ama?
Burak 4 tane transfer yaptınız yine.
Ha?
Yok öyle değil yani. Ya aha doğru ya ama bak
Yani bu gelen futbolcular da oynaması lazım yani.
İşte ben onu diyorum.
İşte rakipler yapınca sen de ihtiyaç duyuyorsun.
ama bak şimdi ama öyle değil mi şimdi bak.
Galatasaray sadece forvet alsaydı yeterliydi.
Sağ bek de ihtiyacı vardı bence.
Ha, Omar'ın şeyinden
Vardı. Omar sakalanca vardı iki tane ama o Gedson Şey geldi. İyi topçu. Zaten kafa olsa bu liglerde olmaz. Hep diyoruz bunu. Ama ben sana şu konuda katılıyorum. Üçüncü hafta mı oldu ilk 11?
Üçüncü hafta o ilk 11'de
Verimli değil. Ben de katılıyorum. Hani oynuyor, bir şey yapmaya çalışıyor. Klas şeyi yok yani, böyle arada fark, klas farkı. Oynuyor normal topçu oynuyor. Hani ha top oynamış ha Fernandes oynamış gibi gözüküyor. Veya Feghouli.
Feghouli'yi 3 haftadır hazırlayamadım mesela.
Feghouli, Belhanda bir değil bilmiyorum.
O bu antrenöre yazar.
Feghouli çok iyi topçu ya.
Eğer Feghouli iyileşmişse 3 hafta önce sen onu eğer hazırlayacaksın oraya.
Ya bak şimdi o tip oyuncular ben
Belhanda zaten bir var bir yok, bir var bir yok.
Yedlin'i kesmesi yani
bunu söyledim ama bak Belhanda gibi tip oyuncular harbiden bak bunu ben Ankara maçını seyrettik. Alper Potu nasıl istekli gördünüz değil mi? İki hafta koşuyor koşuyor.
Aynen.
Bu bir hocanın bir oyuncuya verdiği güvenden dolayı gelir.
Çekmiş odaya konuşmuş ya.
Ha onu bilmiyor bak şimdi ama belli.
Anlattı, kendi anlattı. Maçtan sonra röportajda söyledi Alper Potuk'la birebir odaya çekip konuştuğunu kendi anlattı.
Ha bilmiyor ben. Ha bak ben bilmiyordum. Bilmiyordum bak şimdi. Bunu şimdi Belhanda'nın şey olduğunu biliyoruz. Hani ne diyor böyle bir kötü konuştuğum bir şey olduğunu isteksiz. Sahada hani hoca bilmiyor o şeyi de kaybetti herhalde Fatih Hoca. Hani oyuncuyu iyi şey yapamıyor, motive edemiyor.
karakterleri de ters hoca. Mesela Belhanda'nın karakteri çok sert.
Şey.
Fatih Terim'in de çok sert yani.
Ya bilemiyorum.
İkisi de birbirine mesela hemen
Dün Belhanda yönetime laf çaktı.
yani.
Cancağızım bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne dedi?
En rahat adam futbolcu, tamam mı? Topta. Niye? Çünkü fetranı yapmış. Sözleşmesi duruyor. Kadro dışı bıraksan yine ödeyeceksin. Adam rahat yani adam.
Ama dün lafı çaktı. Instagram'da uğraşacağınızda dedi. Sahanın zeminiyle uğraşsaydınız daha iyi olur dedi.
Şimdi uğraşıyor.
Doğru söylüyor.
Doğru demiş adam. Ya o zor.
Niye doğru söylüyor biliyor musun? Hocam bak Konya'ya gidiyorsun. İşte çimen.
Evet, çift sağ güzel.
<laughs> Peki Samiyen'deki bu çimenleri yapan arkadaşlar Fenerbahçe'de da biliyorsun çok kötüydü zemini.
Hepsi İstanbul, hepsi kötü.
İstanbul. Yani bunları yapan firma, arkadaş kimse. Bu Konya'daki adamdan ne eksiği var? Maddi ya da herhangi bir güç olarak.
Yani.
Ya işte tecrübelidir, biliyordur işi, bakmayı biliyor. Bir de ben hani harbiden zeminler çok kötü. Onun için de takımlar da hani bu top oynamak isteyen takımlar için çok zor, daha zor oluyor.
Tabii.
E sen dediğin doğru. Fenerbahçe sen top oynamak istiyorsun. Galatasaray sen top oynamak istiyorsun. En önemli malzemen yok. Sağ rezil.
Sağ.
Abi en önemli malzeme yok sen hani o topçuyu almış her şeye yatırım yapmışsın.
Aynen.
Burak doğru diyor. Ya bir 3-5 bin fazla ver de zemine bence daha iyi veya daha kaliteli bir şey yap veya ne bileyim.
Aynen öyle. O da bir etken.
Hani al o bir şey
Vallahi futbolculara sorsalar teker teker biner euro verir misiniz sahayı yaptığına, hepsi kabul eder yemin ediyorum. Güzel bir sağlık top oynasın.
ya para sıkıntı değil. Bak şimdi burada ne? Türkiye'de büyük ihtimal yönetim yapılırken altyapı Erman olsun, sen şuraya bakarsın, voleybol takımına sen bak, şeylerde tesislerde ben bak. Ya şimdi bu kişi de ama isim olmuyor. Orada bilen birini getireceksin ki adam araştıracak. Abi gel Almanya Avrupa'da bir takımlara sor nasıl yapıyorsunuz bu işi abi? Kış sen burada daha şey çetin geçiyor kafalar.
Kışın.
Aynen.
Yazın desen orada da aynı şartlardasın. Burada karı var, buzu var, eksi derece var. O Türkiye'de yok öyle yani eksi derece bir hafta 10 gün öyle bir yok.
Real Madrid stadını gezmeye gittiğimizde İspanya'ya adamlar o dev gibi ışıklardan koymuşlardı.
Ha.
Onunla kurutuyorlardı çimi. Yani özel bir şey sistem yapmışlardı.
Ha işte. Aynen.
Ya Real Madrid stadında WLAN'ı Wi-Fi görmedin ya.
He, WLAN Wi-Fi var. WLAN var, internete giriyorsun hocam ya.
Ya 90 bin kişilik statta Wi-Fi işliyor hocam ya.
Niye Beşiktaş'ta da var?
90 bin kişi aynı anda giriyor, donmuyor.
Beşiktaş'ın insanında da var Vodafone'da.
Ha çekiyor mu?
Tamam ama Vodafone yapıldıktan sonra biz gittiğimizi hatırlıyor musun? Kaç senesi? 2013'tü abi.
Oğlum biz İspanya'ya gittiğimizde Dry G vardı daha Türkiye'de.
Real Madrid Galatasaray maçına gittiğimiz 2013'te miydi abi?
<laughs>
Tamam.
2013.
Tamam. Orada yani 90 bin kişi çekiyor. 90 bin kişi Türkiye'de yap bakalım abi.
Ya tabii canım büyük teknoloji canım. Onu Allah yukarıda da.
Ya biz 4 kişi internete girince Netflix donuyor ya.
Şimdi benim şeyim merak ettim Mustafa gelince bu hafta hoca ne yapacak?
Hey, Falcao da 2 tane atmış değil mi hocam?
Falcao da iki tane attı.
Vallahi Falcao çok güzel gol attı bir de adam ya.
4-4-2'ye dönebilir. Hoca sever onu.
Dönebilir.
Ama ben bu
4-4-2 oynamayı seviyor.
Kanatlardan Yedlin Onyekuru.
hafta Feghouli oyunu aldı mesela. Çok hata yaptı, çok top kaptırdı.
Ortada Belhanda Feghouli.
Feghouli de yani hazırlamış diyorsun ama oyuna girdiğinde vermiyor, bir şey de vermiyor.
Hazırlayamadı işte.
Hazırlayamamış diyor.
Hazırlayamadı diyor hocam.
Ama bir şey vermiyor.
Hazırlayamamış ama işte problem orada.
Harbiden doğru Arda'yı aldı yine oyuna. Yani hocayı
Arda ne yapabilirdi o?
Bir de bir şey dikkat ettiniz mi akşam? Tam penaltı pozisyonundan önce iki tane değişiklik yapacak hoca.
3 2'ye düşürdü.
3'ten 2'ye
3'tü.
Tam penaltı pozisyonundan önce yani orada top dursa Babel'den önce
Aynen. Tam 3 kişi sokacaktı, 2'ye düşürdü.
Aynen.
Babel'i çıkartacak, penaltı da olmayacaktı yani. Babel penaltıyı yaptırdı. Top dursa ikisi de
Yani 3'tü, 2'ye düştü.
Aynen.
girecek içeri, Babel çıkacaktı dışarı.
Ama Babel de değiştirdi. Kötü de abi o da kötü.
Kötüydü.
Yani şimdi bir pozisyon işte şans.
Niye iki gol de onun yüzünden değil mi?
Bir şey söyleyeceğim.
İlk asist Babel, penaltı da Babel.
Ya sıkıntı değil. Asist yap ama iyi oynamıyor. Baskı kuramıyor ha.
Ama gene iki tane asist yaptı hoca yani, gol yaptırdı.
Ama şimdi ben
Ya orada Feghouli oynar.
Daha ne yapsın adam yani?
Bizdeki en büyük eleştiri bu Türkiye'de spor medyasında. Böyle bir tane attığın zaman maçın adamı falan yapıyorlar ya.
işte Gökhan işte.
Hiç oynamamış adam mesela 90 dakika.
Ha işte Gökhan.
Ama onun
E tamam da yapmış hoca.
90'da atıyor, maçın adamı oluyor herif yani.
Abi ama bak ben de diyorum
Mesela
ama o
ki.
bizim Gezal da öyle.
Abi bak şimdi bak.
Adam her maçta o asisti var, yetiyor.
Mesela adama diyorlar
Yok Gezal bak.
Yetiyor.
Yok karıştır.
Alıyor topu tutuyor, saklıyor, maklıyor, tamam.
Gezal iyi oynuyor. Gezal iyi oynuyor.
Oynuyor tamam, ona bir şey demiyorum.
Bak şimdi Babel iki asist yapsa da iyi değildi.
iyi değildi abi.
İyi değil abi.
mesela Onyekuru'nun
Yani bu bir gerçek.
Ama asist yaptı gene adam şimdi yani.
yerine
Ha
Vurun öldürmeyin adamı yani.
oğlum yani Onyekuru'yu çıkarmayacaktı bence.
ben çıkarmazdım Onyekuru'yu bak.
Ben de çıkarmazdım.
Bak ben şimdi hani çünkü Onyekuru kaptırdı aldı.
Ha ben o kadroyla da başlamazdım da.
Ya başka da.
Hoca kime kızdıysa.
Zaten Arda'la Onyekuru arasında dağlar kadar fark var yani.
Ama şimdi benim geçen bir yazı okudum.
<laughs>
Mesela bazı bu Almanya Ligi ile bir hoca konuştu. Mesela bir oyuncuyu biz diyor zaten maçtan önce oyuncuyla konuştuk. Dakika 60'ta oyunda alacağız. İyi de olsa kötü de olsa hani bir şey koymuşlar onu orada.
O
Çünkü yorulma, sakatlık, daha maçlar çok olduğu için.
Beşiktaş'ta hep öyle.
Acaba diyorum Türkiye'de öyle bir sistem var mı ya ona göre?
Var, Sergen Hoca
Fatih Hoca zaten
ya şimdi
yapıyor ya.
70 dakikayı bekliyor.
ya hocam
Hurra hepsini değiştiriyor zaten 70'ten sonra.
ya şimdi bak
Beşiktaş 60'ta değiştiriyor belli yani.
Takımı.
Gözün kapalı diyorsun 60'ta orta sahadan birisini alıyor. 80-82'de de forveti çıkarıyor.
Ha.
Aslında çözülmesi kolay.
Yani
Ha.
<laughs>
Fatih Hoca'nın formsuz olduğu şuradan belli oluyor. Bakın ben size söyleyeyim.
İsteksiz.
Sen Galatasaraylısın, sen söyle biz.
Şuradan formsuz olduğu belli oluyor. Sana gol lazımsa defanstan oyuncu alır, hücuma adam koyar. Onu da yapmadı dün.
Ya ben bir şey söyleyeyim bak.
Yiyebilirdi de ama Burak.
Yok ama bak yok bak ben bir şey söyleyeyim.
Onu da yapmadı diyor.
Bırak bak ben şimdi bak. Şimdi ben yo şimdi ben bir şey soracağım.
Bizim Boyd vardı orada, tehlikeliydi o.
Ben maçı seyrettiğimde 2-1'den sonra 2-2'nin geleceği belliydi biraz. Yani Galatasaray biraz daha pozisyon buluyor, yükleniyor. Sivas komple 2-1 korumaya geçti.
Ya 0.92
Hata yok zaten, orta sahaya geçmiyor ki.
Şimdi 2-2 2-2
gol ortalamasıyla 2 gol buldular adam.
1.0.
68'de mi 70'te buldunuz galiba o civarda. Ben ondan sonra şahsen ben dışarıdan bir hani taraftar olarak ben Galatasaray maçı çevirecek. Çünkü o arada bir Onyekuru'nun pozisyonu oldu. 3-4 daha gitti, takıldı, döndü, vuramadı falan böyle.
<laughs> Taraftar olarak değil hoca, alışkanlıklarımıza göre son dakikalarda bir şeyler oluyor, hemen oluyor yani.
Yok yok bak şimdi doğruyu konuşalım. Ben gördüm yok. Şimdi onun için de belki o yüzden de senin dediğini yapmamış o çünkü takım hani her an gol atacakmış gibi bir his var. Zaten son dakika bile karambolden 3 tane pozisyon var orada kaleci kalede.
Tabii canım, bizim Dinamo Kiev maçındaki karambol gibi karambol oluyor.
Yok o Kiev'i geçemez. O Kiev karambolü şeydi zaten.
O zaten canım bizim orada kalpten gittik o maçta
Bak
Ama benim bildiğim
ya.
o Kiev karambolü Erman belki 30 saniye sürdü ya.
yapardı.
O topçular için ya 30 dakika sürmüş. <laughs>
Ama benim bildiğim hoca onu yapardı. Yapmadı.
Ama kimi sokacak peki? Kim var? Elinde yok ki önünde. Kim atacak? O yeni aldığınız oyuncu attılar. Neydi o? Halil.
Halil o da
Bir tane pozisyon var. Şeyde yandan top geldi. Bomboş göbekle üstten dışarı vurdu.
aynen.
Atsa onu iş bitecek abi. Ama elinde hücum malzemesi de yoktu oyuncu. Kim var ki hücum olarak?
Tamam o zaman öne gönderir. Onu da yapmadı.
Ha ben şey düşündüm.
Burak gene 30. dakikaya kadar falan böyle Galatasaray'da çok pozisyonlar kaçırdı yani, onlar da gol olsa.
Ben şeyi düşündüm. Donk dedim acaba hep, Donk hep atıyor hocanın bir şey var öyle.
Diyoruz ya bir aynen.
Donk öne atar falan diye sakatlandı.
Ha, Donk sakatlandı.
Zaten o 3 puanları alırken öyle alıyor.
Onu da kullanamadı.
Erzurum maçı gibi düşün.
Tabii.
Yani 1-0 2-0 buluyor. Zaten ondan sonra veriyor rakibe topu, oynuyor rakip. Öyle yırtıyor Galatasaray, 3 puanları öyle alıyor.
Ama hepsi öyle. Ben onu diyorum ya.
Ama bugün öyle yani Ankaragücü maçında öyle olmadı işte. Anladın mı?
Olmadı.
İlk golü bulamadığı zaman Galatasaray sıkıntı oluyor.
Bir de Sivas maçında kendi kendine 2 gol attın.
İlk golü bulsa rahatlıyor. Zaten Fatih Terim röportajda öyle dedi.
Yani Sivas maçı harbiden Sivas maçı için piyangoydu.
İlk golü bulsak rahatlayacağız.
Ha, doğrusu kaleye gitmeden harbi iki gol buldular. Ama oradan bir de Boyd bir açıklama yaptı. Onu duydunuz mu hani? Hep kendi Beşiktaş oldu.
Beşiktaş için iyi oldu diyor.
Mesela yakışmıyor mesela bir topçuya. O işlere girmemesi lazım.
Ve yarın Beşiktaş'ta oynayacaklar belki.
Rıza Çalımbay da ben de Beşiktaşlıyım dedi.
Yok başka.
Doğru söylüyor ama o başka.
O Beşiktaşlı. Şimdi onu herkes biliyor.
Tabii tasdiklemedi, Boyd'un yaptığını tasdiklemedi yani, çıktı
Hayır ama
Hayır. Şimdi Erman doğru diyor.
mesela diyor ki ben diyor mesela doğuştan
Şimdi sen
ya
Beşiktaşlıyım diyor.
Hoca niye yanlış?
Beşiktaş'ta oynayacaklar.
Ben tasdiklemiyorum bak Boyd'un.
Bir penaltı yapsa istemeden
Ben
ha.
Tabii canım, o zaman bitti, Boyd'un hayatı karardı.
dünyalar yanar. Tabii.
hoca niye yanlış?
Bak şimdi
Bakkala ekmek almaya gider.
Ben bir şey diyeceğim.
Rıza Çalımbay adam dürüst. Ben Beşiktaşlıyım diyor.
Beşiktaş Sivas maçı var değil mi?
Ama profesyonel hayat.
Şimdi Beşiktaş Sivas maçı var da.
Ki Rıza kaç puan almıştır Beşiktaş'tan bugüne kadar?
Şimdi bu boy kaçırdı mı golleri veya yanlış arka geldi penaltı yaptı ama herkes bilerek yaptı.
Oynatmaz onu bence ya.
Bak ben yanlış bulmuyorum çünkü Beşiktaş'ın sözleşmeli futbolcusu.
Doğru yapmadı. Öyle de kiralık kiralık ki orada o.
Ama yine de öyle dememesi lazım. Onu dememesi lazım.
Kiralık tabii.
Kiralık.
Ama gene de öyle bir şey dememesi lazım. Çünkü o işlere girmemesi lazım.
Oynatamaz onu zaten hoca.
Çünkü futbol bence
Korkar ondan benden Rıza.
Ama önceden şey vardı hocam, kiralık verdi sizin döneminizde vardı, oynatmıyorlardı.
oynatmıyorlardı.
Özel sözleşme yapıyorlardı he.
Anlaşmalar en iyisiydi o. Ama neden? Bak.
Yine yapabilirsin, yapmıyorlar.
Ama neden yapmıyor? Bana da ters geliyordu. Ama sonra düşünüyorsun. Şimdi şu maç Sivas maçı Beşiktaş'la şimdi oynayacak ya mesela. Boyd diyelim ki 2-3 pozisyon kaçırdı. Sen ondan sonra Boyd'un gittiği her statta yediği şeyi duysan bakalım. Ne, taraftar ne yapacak?
Bence oynamamalılar. Bence de eski takımlarına karşı oynamamalılar.
Ha belki mantıklı, bana eskiden ters geliyordu ya öyle vermiş ama şimdi böyle düşünürsen iyi ki olmuyor.
Kiralıklar.
Şimdi düşünsene şimdi düşün Beşiktaş Sivas mı oynayacak?
Evet.
Daha var değil mi maçı? Boyd atamadı, atamadı.
Atamadı, döndü.
Defansa geldi, elini uzattı, penaltı verdi hakem.
Zaten bu konuşmadan sonra atmak da istemez yani.
Bak sana ben bir şey söyleyeyim mi? Sen Altay'da oynuyorsun. Seni Beşiktaş'a kiralıyorlar. 6 sene Altay'da oynamışsın.
Aynen abi.
Seni Beşiktaş'a kiralıyorlar. Altay Beşiktaş şampiyonluk maçı. Sana gelecekler eve diyecekler ki ya Kenan sen de yok mu diyeceksin.
Ya bir yoktan ya yoktan çok bir de her gün telefonla arayacaklar şimdi Boyd'u maçta.
3 ay sonra tekrar kulübe dönüyorsun ha. Öyle bir şey yok. Yani
Sıkma, etme, idare et falan, şampiyonluğa gidiyoruz. Seneye sen bizde ol, şampiyon liginde oynayacağız.
ama doğru söylüyor. Bence Rıza Hoca oynatacağını zannetmiyorum.
Oynatmaz onu.
Ben buradan Fatih Hoca'ya bir şey söyleyeceğim. Eleştirmiyorsunuz, eleştirmiyorsunuz diyorsunuz da.
He,
Bu bizim, şu bizim Marcao'ya hakemler kırmızı kart gösteremiyor.
Gelecektik daha oraya gelmedik daha şu an.
Bari sen göster. Ona buna kesik atacağına.
ya onun bir yere gidecek o adam ya.
Marcao'ya iki maç kesik at da artık bir akıllansın yani.
Ama en iyi adamımız defans.
Taraftar da
Tamam.
Ona kesik atarsa işin zor, ben sana
rahatlasın yemin ediyorum ya.
Hocam en sakat maçta kırmızı yiyebilir ama yani takım 10 kişi
söyleyeyim. İyi oynuyor ama, iyi oynuyor.
Tamam, iyi oynuyor.
bırakabilir sahada yani.
Ama bak
Yarın Beşiktaş
Yeter ya.
şimdi bak. Ben bu haftaki olay için bir şey söyleyeceğim bak şimdi.
maçında falan. Şimdi senin dediğin olmasın. Bilerek kırmızı göstermiyorlar, göstermiyorlar. Tam maçını bekliyorlar.
Olabilir. O şimdi belki o zaman demek ki operasyon var demek ki.
Yapıştırmasınlar Marco'ya kırmızıyı. Sonra diyebilirler çünkü hakemler. Yani herkes diyebilir ya yeter artık, adam
Yeter. Yeter artık aynen.
Ama aynısını Sinan Gümüş yaptı Fenerbahçe Denizli maçında.
da dayanamadı artık yani.
Ama yedi kırmızıyı.
Yedi hemen.
Yine kırmızı yedi.
Hemen yedi.
Bak şimdi bak ben
Yedi kırmızıyı.
He, hemen.
bu sarıda vermesi lazım. Hemfikiriz. Ama sıkıntı burada ne biliyor musun? Koşarken şunu ufak dokandı. Abi bence hakem ona sarı vermemesi lazım bak ona. Ben şimdi şey yapıyorum. Hani o ama ikinci harekete herhalde bir de Taylan bir itekliyor galiba biraz da bir de sarı açı.
Yok canım o iteklemeyle öyle hakemin üstüne gidemezsin onu.
Yok hayır bak şimdi bir şey demiyorum. İkinciye %100 sarı vermen lazım. Ama bence o ilk temasa abi hakemler de yani biraz şey olması lazım. Orada hani ne diyor empati kurması lazım. Pozisyon 2-2 penaltı gol olmuş, offside veriyorsun.
Hoca sen bir futbolcu
Ama bak şimdi bak en önden dönüyorsun ta arkaya gidip Muslera'ya sarı veriyorsun. Hani şöyle bir hafif dokanmıyor. Sarı
veremedi.
Ben A
verdi Muslera'ya.
İlk yarıda veremedi.
Spor'da
Koşuşa sarı kart verdi diyor.
Yok.
Ay ilk şey siyahi oyuncu dışarı çıktı ya, ayağını dışarıda bıraktı maç oynanmasın diye.
Ha. Bak geldi.
Orada Muslera gene geldi.
Aynen.
Orada sarı kart veremedi Muslera.
Tamam da ben de bunu anlamak istiyorum.
Ondan sonraki pozisyonda verdi. Marco pozisyonda verdi.
Kaleci kaptan da olsa çıkamıyor mu?
Çıkamıyormuş.
Çıkamıyormuş değil.
Çıkamıyormuş hoca.
Bak şimdi bak.
Değil diye bir şey yok.
Ya öyle bir şey yok.
Çıkamıyormuş.
Bak şimdi ben sana bak.
Allah Allah, kurallar öyleymiş.
Ya kural değil. Bak çıkar. Orada adam eğer Muslera hakem üstüne koşup itiraza gelse belki hayır ama adam belki oraya ayırmaya geliyor.
Onu yapıyor zaten adam.
Orada bir pozisyon oldu.
Tamam da hoca hakeme direkt gidiyor ki sarı kart davasında.
Ben mesela ben de maç ama tamam da hakeme gidiyor ama şey gitmiyor böyle. Hani koşarak hakeme bir tepki göstermeye gitmiyor adam.
Yani kurallarda yazıyormuş.
Normal.
Kaleci, kaptan bile olsa İtiraz için çıkıp da kalesini terk edip de ta orta sahanın ortasına kadar koşarak
İtiraza gelmiyor ki ama. Ama itiraza gelmiyor ki.
Müsabaka esnasında kaleci kalesini terk edip hakeme itiraz etmeye koşarsa sarı kart görür.
İtiraza gitmiyor ama oraya o.
ne yapmaya gidiyor?
O futbolcuya bir şey...
Zevkine mi? Top oynamaya mı gidiyor?
Hayır oraya gidiyor. Hakime tepki göstermiyor böyle. Hakime de gidiyor zaten normal şey konuşuyor bence.
O ilk pozisyonda doğru diyor Kenan Hoca.
O haftaya Antalya mı Galatasaray mı?
Hakeme gitmiyor orada.
Ha.
Sarı kart cezası Mustafa.
Bak.
E tamam da yine pozisyonun içine girmiyor mu orada?
Hayır ama şeye gitmiyor orada o.
İtiraza gitmiyor.
Sakinleştirmeye gidiyor. Hani hakeme sen yanlış karar verdin şeye gitmiyor.
Vallahi merak ettim o pozisyonu şimdi ben. Benim bildiğim itiraza gidiyor.
Tam şey ya.
Uluslararası oyun kuralları diyor. Kaptan dahil hiçbir futbolcuya itiraz hakkı tanımıyor. Yani sen kaptan da olsan ben gelir itiraz ederim ya olmuyor.
Onu diyorum. Ben şimdi onu Gökhan şimdi diyecektim.
Yok ama Kenan Hoca doğru, itiraza
Onu diyorum zaten ben
Bunu hayır
gitmiyor.
de.
ben sadece onu bir santrofor da yapamaz, sağ bek de yapamaz. Sen hakem üstüne koşan itiraza gitsen her türlü sarı. Şimdi bu işte itiraza gitmiyor orada.
Hakeme gitmiyor orada.
Orada biraz gerginlik oluyor ya. O da oraya gidiyor, sakinleştirmiyor orada. Zaten hani orada hakem de normal konuşuyor böyle.
Seyredeceğim yine o pozisyonu, merak ettim ya.
Bence de normal orada sarı verilmez. Ha Erman doğru diyor şimdi. Kaleci olmasa gerek yok. Orta sahada olsa hakeme itiraza gitti.
Yani herhangi birine özel bir şey tanımıyor yani kurallar.
Yan hakem çat çıkarıyor sarıyı veriyor. Aynen. Bence de.
Bazen yapıyorlar diyor hocam ben kaptanım konuşurum falan.
Ama
Alakası yok.
Şimdi
bence ben sana bir şey söyleyeyim. Bırakın sözü. Zaten o şeyin etkisinin altında kaldı bence. Devrede girerken işte büyük ihtimal bunlar dediler ki sen orada Muslera'ya sarı göstermen lazımdı. Ondan sonra dur dur ama şimdi bu işten ya da kendi gördü bu işten yan hakem, orta hakem, dördüncü hakem de sorumlu.
Ya da kendi gördü içeride monitörden.
Ondan sonra da Muslera arkadan alkışlıyor, hakem görmüyor, ta 100 metre geri dönüyorsun. Muslera'ya sarı veriyorsun. Komik bir durum. Gökhan sana katılıyor.
ya bu işte ben buna eyyamcılık derim.
Orada verse daha mantıklıydı ilk sarıyı. Ha ona bana da komik geldi.
Aynı hoca şey maçında da eyyamcılık diyorum. Operasyon demiyorum bakın.
Ha, onu bilemem de.
Fenerbahçe Antalya maçı Fener'in verilmeyen penaltısı eyyamcılıktır.
Hangi penaltı?
Şimdi Antalya Spor,
Ha şey tamam.
Antalya'nın verilmeyen penaltıları,
bak Antalya anlatayım mı sana?
İşte bu eyyamcılıktır.
Gökhan sana
Antalya'nın verilmediği penaltıları.
Bak sen anlamıyorsun işte.
anlatayım. Bak sana anlatayım.
Yok sen Fenerbahçe'nin verilmediğini dedin ya şu anda.
Tamam sen beni dinlemiyorsun ki.
Ben de diyorum ki
Antalya'nın iki penaltısını veremedikleri için bu maçta hakem VAR'a gidene kadar bu maçta hakem VAR'a gidene kadar
şimdi diyorsun onu. Şimdi dedin onu. He.
Sana ilginç bir şey anlatayım mı kanka?
o 9 saniye hikaye.
Antalya Spor'un penaltısına VAR niye karışmıyor? Niye karışmıyor? Penaltı yaptı adam.
Yaptı.
Hakem de ya görmedi, devam ettirdi.
İşte biz de onun için kudurduk ya onun için zaten.
VAR niye karışmıyor? İşte VAR niye karışmıyor?
Hakemi bitirmemek için mi?
İkinci penaltıya niye VAR karışmadı?
Hakemi bitirmemek için mi?
Fener'inkine niye karıştı?
Hakemi bitirmek için mi?
<laughs> Niye oğlum niye? Bu nasıl bir VAR lan? İki penaltıya karışmıyor. Hani hakime bırakıyor direkt kararı.
Bu eyyamcılıktır.
Ama Fener'inkine karışıyor. Verilmiş penaltıyı iptal ediyor.
İşte biz de onun için kudurduk ya zaten yani. Bu nasıl bir şey yani?
Yani onlara karışmadın, durdun izledin. Bizimkine niye karıştın?
Ya zaten var.
İşte bunlar hep bunun dediği gibi bu orada sarı niye vermedin?
Eyyamcılık abi bu.
Burada verelim. Orada niye penaltı vermedik? Bunu da vermeyelim. Hep bundan kaynaklanıyor işte.
Ondan sonra da 9 saniyede de diyor nasıl hallettiniz? 9 saniyede değil ki.
Ya yalandan gitti ya. O daha kulakta biliyordu zaten
Yalan
Kulakta biliyor
vermeyeceğini.
vermeyeceğim.
zaten.
Doğru diyorsun.
O yalandan böyle bir baktı. Tamam dedi, geri geldi.
Aynen.
Kulağına dediler ya biz Antalya
Yani penaltı da verilse de verilir de o maçta.
Hocam verdin ama dedi. Bize dedi iki tane penaltı vermedik. Sen yalandan dedi bir böyle bir bak gel dedi. Verme dedi. İptal et dedi. Tamam dedi, gitti aynısını yaptı.
ki doğru karar verdi orada. Çünkü gördüğünü çaldı. Antalya'nın pozisyonlarını da göremedi. Göremediği için VAR çağırması
Yani her bokta
Nasıl
lazım.
sosyal medyaya atmasınlar.
göremedi anasını sattım bunu ya onu.
Ya o Altay'ın pozisyonunu göremezsin o kadar kişinin arasında.
Ya verebilir ama var verebilir. Gel bak der, çekti, itti, vurdu.
Ama VAR çağırması lazım.
Yani gitsin baksın.
Ya hakem göremez. Ha tamam, hakem göremez.
Hakem göremiyor.
Ha
Ama
Ama yani
tamam ha.
yani şey doğru. Biz zaten bu VAR'ı kimse çözemedi.
ya çözemedik vallahi.
Ben sana söyleyeyim abi. Kimse çözemedi.
Ya hocam bir de var ya inatmış gibi her hafta bir dirsek bir basma ya. Daha inatmış gibi ha. <laughs> Böyle bir şey yok ya.
Ama her maçta olan pozisyonlar bunlar zaten bu.
Ya yıllardır olmuyor muydu? VAR'dan önce yok muydu bunlar ya?
Yani basma oluyor, elini açıyorsun böyle suratına gidiyor bir şey
He.
Şimdi Trabzon'a geçeceğiz de.
oluyor.
Trabzon'a verilen bir penaltı var. Hocam sekmeyle ele gelen ya penaltı mı değil mi?
Aynen verdi. VAR'dan bile veriyor. Bir de VAR'a gitti herhalde bu sefer değil mi?
Ben bunu bilmek istiyorum. Evet.
Arda'nın pozisyonu aynısı.
Abi ben... Hayır bu adam şut çekiyor.
Ama
Sekme yani.
Alanya topçunun ayağına çarpıyor. Ayağından ele çarpıyor. Penaltı. Abi ben de inanamadım.
bir de VAR'a çağırdı. Ya 3 gün önce.
Ha bir de VAR'a çağırıyor. Giden de bakıp veriyor. Yani daha şey aslında acı.
Ne diyordu bu Ahmet Ağaoğlu? Baş üstünde ne bırakmam, gövde üstünde baş mı bırakmam? <laughs> Allah!
Onlar da başta al sana. Al.
Ya bu 3 gün önce tartışılmış.
O işler geçti artık öyle. Baş bırakmam, kelle bırakmam.
Vücuttan seken top penaltı olmaz denmiş 3 gün önce.
Ama bu sefer benim anlamadım. Hem hakem hem VAR'dan verdi diyor. VAR çağırıyor bir de.
Ya bu ne maçı berabere bitirmeye de çalıştılar.
Ben aynısını düşündüm. Bunlar dedim herhalde. Abi bak şimdi. Yani
Abi getireceğim
Bak bu
istemiyoruz da bir
yabancı
da.
komplo.
hakemleri bana oturtacağım, bitti olay yemin ediyorum.
Bak şimdi. Yo bak şimdi bir komplo teori kurmak kolay. Ama şimdi ben de aynısını düşündüm. Dedim ki bunlar herhalde Trabzon'un kopması istemiyor yukarıdan. Öyle böyle bir beraber bitirelim bu maçı. Maalesef tutmadı hesap.
Ya bu işler böyle istemiyorumla yapmak da bir böyle yukarıda kalsın devam ederse biz yandık yemin ediyorum ya.
Alanya çat çat vurdu gitti. Ama o pozisyonu verilmez doğru diyor.
Vallahi billahi.
Ama ya Gökhan.
Yani her hafta sonu sosyal medyada yemin ediyorum ben şaşırıyorum kime cevap yazacağım ya.
Ama bak o pozisyon verilmez ama.
Herkes kendine göre haklı değil mi?
Yemin ediyorum herkes kendine göre haklı, bir şey de demiyorsun yani.
Sen izledin mi penaltı? İzledin mi pozisyonu?
Trabzon
Ha.
Evet.
pozisyonu.
<laughs> O ne?
<laughs>
Gözüne bir şey mi kaçtı?
Ya bu nasıl bir sinek çaktı gitti?
Ya izle bir öyle bize şey yap, cevap ver.
<laughs>
Ya bak adam şut çekiyor.
Hayır, senin anlattığına göre tamam zaten yani eğer vücuttan sekiyorsa penaltı
Bak adam şut çekiyor.
Bak
değildir.
Hayır bak adam
abi
Odur yani.
Alanya'da ayağını sokuyor, ayağını
şut
Bilinen odur, kural budur yani.
değil.
aramızdaki mesafe bu.
Aynen.
Kenan Hoca şut çekiyor, benim ayağıma çarpıyor, elime vuruyor.
Ayaktan eline vuruyor. Aynen penaltı veriyor. Ha VAR veriyor.
Normalde verilmemesi lazım.
Ha VAR çağırıyor bir de.
Ama VAR çağırıyor bu sefer.
Hakem oynatıyor zaten, VAR çağırıyor.
Şimdi Ankaragücü Galatasaray maçında
Vallahi billahi şaşırdım ben, ne diyeyim yani. Benim için en temiz nedir biliyor musun arkadaş?
Arda'nın aynen.
Getireceksin abi bir tane Alman, İngiliz, Fransız, Japon bir şey İngilizce bilen bir tane hoca. Varın başına koyacaksın ve bunların konuşmalarını da bize dinleteceksin maç esnasında.
Abi biz onlar da etkileriz.
VAR'a
Var.
Olay bitecek yani, biliyor musun?
aslında olay ne biliyor musun? VAR'a
Yani biz bıktık artık kardeşim. Bu hakem böyle istiyor, böyle penaltı çalıyor. Bu hakem bunu istemiyor. Ya Fener maçında bir dakikada 3 tane sarı kart çıktı.
Harbiden ha.
Şaka gibi ya. Çat çat çat.
50 saniyede.
3 tane el geldi surata, 3 tane sarı kart çıktı ya. Bizim maçta da çıktı, sarı yok.
Kanka üçü de
Sizin maçta çıktı, sarı yok yani bu. Şaka gibi kararlar bunlar yani.
işte standart yok. Ben onu demeye çalışıyorum.
Yani Fener maçında bir iki dakikada daha 5 tane el gelse de yemin ederim herhalde adam, sahada adam kalmayacaktı ya.
Bence ne yapmaları lazım biliyor musun Burak? Varın başına hangi takım oynuyorsa iki tane temsilcisini yollayacak, orada duracaklar varın başındaki hakemler ne konuşuyor?
Bak o bak.
Abi o da sıkar o da yani.
Niye?
Hayır. Bana göre
Abi en azından oradaki kulüpten kimse yetkili diyecek ki doğru. Doğru karar verdiler orada.
E şimdi sen Fener'den götür oraya Emre Belözoğlu'nun onun arkasında durmak varken.
Hayır öyle değil. Başka bir Fenerbahçe mesela bu hafta atıyorum Ankaragücü Erzurum oynuyor.
pozisyonu mu arıyorsun? Bulabildin mi?
kaç kaç bitti maç?
Ankara'da Erzurum'da bir temsilci olacak abi oraya.
3-1 değil mi?
Dursunlar var odasında.
Yapsınlar.
Birinci gol zaten oradan görüş yaparsın.
Hayır yani bu Türk futbolu için de bir olay yani.
VAR'a hakem koymayacaksın abi bak.
Var. Ya bu varsa koyacaksın.
Sahada olan hakemi VAR'a koymayacaksın abi. La bu Cüneyt Çakır 3 günde sen nasıl VAR'a verebiliyorsun ya?
Kimi koyacaksın?
2 maçta
Abi
10 günde 6 maç yönetmek ne demek hocam ya?
zaten VAR'da olunca para alıyor mu hakemler? İyi para kazanıyor ha.
Alıyorlar tabii.
Tabii canım 10 günde 15 kağıt atsa 100 kağıt direkt nefes.
<laughs>
Hoca çete var çete var diyordum ya, o bir tanesi belli.
Ha.
Başkanları Cüneyt Çakır. Ortaya çıktı yani.
Yok ya.
Çıktı.
Tam çete.
Abi Rıdvan Dilmen istifa etti ya, bıraktı yorumculuğu ya.
Orada iki tane grup var hocam.
Düşünün yani adamın burasına kadar geldi.
Orada iki tane grup var. Birisi Cüneyt Çakır grubu, birisi Fırat Aydınus grubu.
Fırat Aydınus.
Bunların ikisi de MHK oynuyorlar. Biliyorsun emeklilikleri geliyor. MHK oynuyorlar. Bak dün Ahmet Çakar gene dedi. Fenerbahçe'yi şampiyon yapmayacaklarını söyleyen bir hakem, içeride bir ekip kurulmuş falan filan, gene anlattı bir şeyler de.
Ha ya. Abi bence bak futbol bizim Türk futbolunun sistemle değişmesi lazım. Federasyon başkanı değişmesi, seçim türü değişmesi
Ben
Ya
lazım.
federasyonla ilgili bir şey...
ne fark eder hoca, değişiyor gene
MHK hayır bak
Bir dakika, bir
geliyor birisi gene
yok hayır
dakika.
oluyor ya.
sistem. MHK'yi federasyon şey yapıyor. Atıyor. Böyle
Hadi görüşürüz.
Siz
daha
Hayırlı işler.
batırdınız mı o iğneyi kendinize?
Onlara girse girsin neler.
Biz Niye ne?
<laughs>